Gelenekler özellikle düğün törenleri söz konusu olduğunda kültürden kültüre büyük farklılıklar gösteren unsurlardandır. Bir yerde normal kabul edilen uygulama başka bir yerde tamamen tuhaf karşılanabilir. Bu videoda dünyanın dört bir yanında sürdürülen en sıradışı düğün geleneklerinden bazılarını keşfedecek ve bunların kökenlerine kısaca göz atacağız. İyi seyirler. Kamboçya. Gelin Güneydoğu Asya'ya doğru uzanalım ve Kron kabilesi tarafından uygulanan en ilginç düğün adetlerinden birine bakalım. Kron kabilesi, Kamboçya'da kendine özgü düğün gelenekleri olan pek çok kabileden sadece biridir. Yine de onlarınki çevremizde şahit olduklarımızdan biraz daha farklı olabilir. Kabileden genç bir kadın evlenme yaşına geldiğinde babası ona ormanın ortasında özel bir kulübe inşa eder. Genç kadın kalbini çalacak kişiyi bulana kadar taliplerini bu aşk kulübesinde ağırlar. Kron kabilesinde birden fazla kişiyle flört etmek teşvik edilir. Kulübe genç kadına müstakbel eş adaylarını keşfetmesi ve ardından seçimini yapması için özel bir alan sağlamak üzere inşa edilir. Genç kadın seçimini yaptığında talibinin bu teklifi kabul edip onunla evlenmekten başka şansı yoktur. Tuhaflıklar silsilesi burada son buluyor sanmayın. Geleneklere göre damat, kayınpederine belli sayıda inekle ödeme yapana kadar geceyi eşiyle geçiremez. Ne kadar çok inek üretebilirse o kadar çok geceyi karısıyla geçirebilir. Peki kocanın bu inekleri karşılamaya gücü yetmezse ne olur? Geleneğe göre çift, başlık parasının tamamı ödenene kadar birlikte yaşayamaz. Bu durum hepimize garip gelse de kabile kültürünün önemli bir parçasıdır ve yüzyıllardır geçerliliğini korumaktadır. Güney Çin. Şimdi rotamızı Güney Çin'e çeviriyoruz. Yalnız baştan uyaralım, bu gelenek kalbi hassas olanlara göre değil. Düğün hazırlıkları başlamadan önce çiftin Doğa Ana'nın onayını alması gereklidir. Bunu yapma şekilleri ise biraz tüyler ürpertici olabilir. Hem gelin hem de damat bir tavuğu kurban eder ve karaciğerini çıkartırlar. Eğer karaciğer iyi durumdaysa bu iyi bir alamet olarak kabul edilir ve düğün planlamalarına devam edebilirler. Aksi takdirde farklı bir zamanda tekrar denemeleri gerekir. Bu gelenek pek çok kişiye garip ve barbarca gelebilir ancak Çin kültüründe derin kökleri vardır. Çiftin evliliğine iyi şans ve refah getirdiği söylenir. Kurban edilen tavuğa ne olduğuna gelecek olursak, Güney Çin'in bazı bölgelerinde tavuk pişirilir ve düğün yemeğinin bir parçası olarak servis edilir. Çiftliklerden sofraya da denebilir. Yüzyıllardır devam eden bu gelenek, dünyada ne kadar benzersiz düğün adetinin olabileceğini gösteren uygulamalardan biridir.
Moritanya. Asya'nın birbirinden ilginç geleneklerine bir ara verelim ve Afrika'ya doğru ilerleyelim. Moritanya halkı bir gelini güzel yapan faktörler konusunda benzersiz bir bakış açısına sahip. Dünyanın pek çok yerinde ince ve atletik bir vücudun kadını güzel kılan şey olduğu inancı hakimdir. Diğer yandan Moritanya'nın bazı bölgelerinde bunun tam tersi geçerlidir. Oradaki insanlar daha kilolu kadınların doğurganlığı ve bereketi temsil ettiğine, bu sebeple de gelin olarak daha cazip olduklarına inanırlar. Moritanyalı bir gelin, damat ya da ailesi tarafından çok zayıf bulunursa, düğün gününden önce kilo alması beklenir. Moritanyalı gelinler yeterince dolgun ve kıvrımlı olabilmek ya da vücut hatlarını koruyabilmek için büyük gün gelene kadar bol bol yemek yemeye çalışırlar. Bazıları bu geleneğin yüzyıllar öncesine Moritanyalı yiyeceğin kıt olup fazla kilonun zenginlik ve statü göstergesi olduğu zamanlara dayandığını söyler. Diğerleri ise daha dolgun bir bedenin sağlık ve canlılığı temsil ettiğine, dolayısıyla daha kilolu bir gelinin sağlıklı çocuklar doğurma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünür. Tabii bu uygulamanın son yıllarda eleştirilere maruz kaldığını ve aktivistlerin sağlıksız beslenme alışkanlıklarını teşvik etmesi yönünden söz konusu geleneği kınadığını belirtmek gerekir. Her kültürün kendine özgü gelenekleri ve inançları olduğunu unutmamak önemlidir ancak bu, onları sorgulayamayacağımız ve daha iyisini yapmak için çaba gösteremeyeceğimiz anlamına gelmez. Borneo. Borneo'yu daha önce duymadıysanız üzülmeyin çünkü yalnız değilsiniz. Güneydoğu Asya'da yer alan bu dev ada, Endonezya, Malezya ve Brunei olmak üzere 3 farklı ülkeye aittir. Endonezya ve Malezya arasında bölünmüş olan Sabah şehrinde çiftlerden en az birinin atalarından kalma gelenekleri sürdürmesi beklenir. Bu geleneklerden biri ise oldukça dikkat çekicidir. Yerel halk, düğün günü yaklaşmışken tuvalete çıkmanın çiftin doğurganlığı için kötü şans olduğuna inanır. Bu nedenle çiftin düğün töreninden önceki 3 gün boyunca 2 numara için tuvalete gitmesi yasaktır. Bu geleneğe uymak için çift düğünden günler önce belirli bir beslenme şekli uygulamaya başlar. Tahmin edeceğiniz üzere süreç sadece tuhaf değil aynı zamanda oldukça zorlayıcıdır. Çiftin hile yapmadığından emin olmak için onları gözlemlemek üzere bir kişi görevlendirilir. Gelenek bizlere oldukça tuhaf gelse de bu bölgenin insanları için nesilden nesile aktarılan kutsal bir uygulamadır ve ciddiye alınır. Güney Kore. Kısa bir süreliğine kendinizi düğün günü gelmiş bir damat olarak heyecan ve stres karışımı duygular içinde hayal edin.
En güzel kıyafetlerinizi giymişsiniz, müstakbel eşinizle aileniz ve arkadaşlarınızın karşısında duruyorsunuz. Ancak nikah kıyılmadan önce yerine getirilmesi gereken bir adet var. Bu Güney Kore geleneğinin başrolünde sadece erkekler var. Amacı, düğün gününde damadın erkekliğini kanıtlamasıdır. Genellikle yaşlı bir akraba damadın ayakkabılarını çıkararak ayak tabanlarına bir balıkla vurmaya başlar. Bunu yaparken de damada gelecek planlarını sorar. Kullanılan balıksa rastgele seçilmez. Güney Kore kültüründe doğurganlığı sembolize ettiğine inanılan canlı bir pisi balığı kullanılır. Balığı damada yedirmek yerine neden vurduklarını merak ediyor olabilirsiniz. Eğer damat bu acıya dayanabilirse, evlilik hayatının zorluklarıyla başa çıkabilecek kadar güçlü olduğunu kanıtlamış olur. Anlayacağınız bu bir dayanıklılık testidir. Şüphesiz tuhaf bir gelenek olsa da bugün hala Güney Kore'nin bazı bölgelerinde uygulanmaktadır. Damadın testte başarısız olması son derece aşağılayıcı bir durum olarak görülür. Öyle ki ailenin utanç kaynağı olmasına bile sebep olabilir. Testi kırma. Testi ya da tabak çanak kırmak, Türkiye'de dahil olmak üzere pek çok ülkede uzun zamandır uygulanan bir gelenektir. Düğünden bir gece önce gelin ve damadın aileleri ellerinde çeşitli şekil ve boyutta tabaklarla kız evinin önünde toplanırlar. Nişanlı çifte bu tabaklar sunulur ve onlar da bu tabakları yere atarak parçalara ayırırlar. Bunun bir farklı şekli de kına gecesinde gerçekleştirilir. Damat konukların karşısında bir sandalyeye oturur. Gelin de eline testiyi alarak damadın etrafında dans etmeye başlar ve bir süre sonra testiyi tüm gücüyle yere atar. Ortaya çıkan gürültünün etraftaki kötü ruhları korkutup kaçırdığına ve evliliğe güzel bir başlangıç yapmayı sağladığına inanılır. Ek olarak bir şeyi kırma eylemi, çiftin geçmişinden gelen olumsuz enerjileri de geride bırakarak yaptıkları yeni başlangıcı sembolize eder. Peki neden başka bir şey değil de çanak çömlek kırılır? Söylentiye göre eski zamanlarda çanak çömlek lüks eşyalar olarak kabul edilirdi. Bu eşyaları kırmak ailenin böyle bir savurganlığı karşılayabilecek kadar zengin olduğunu gösterirdi. Bunun da ilginç düğün adetlerinden olduğunu inkar edemeyiz. Çin. Bildiğimiz gibi Çin, yüzlerce hatta binlerce yıldır süregelen geleneklerini korumaya özen gösteren ülkelerden biridir. Düğünler söz konusu olduğunda da pek çok tuhaf gelenekle karşılaşmak mümkündür. Sıradaki düğün adetinin baş kahramanı gelindir. Neyse ki herhangi bir fiziksel acı çekmesi gerekmez. Gelin adayının düğünden bir ay önce başlayarak her gün en az bir kez ağlaması beklenir. Burada söz konusu olan şey gözlerin dolması ya da birkaç damla yaş akması değil, feryat figan ağlamasıdır. Hepsi bu kadar da değil. İlk 10 günün ardından gelinin annesi de günlük ağlama seansına katılmalıdır. Bir 10 gün daha geçtikten sonra gelinin anneannesi de onlara katılır.
Büyük gün nihayet geldiğinde tüm düğün konuklarının gelmesi ve gözyaşı dökmesi beklenir. Bunun yapılmaması çifte, ailelerine ve diğer konuklara karşı büyük bir saygısızlık olarak kabul edilir. Bir ay boyunca her gün ağlamak ne kadar zordur tahmin bile edemiyoruz. Bali. Farz edelim ki hayatınızın aşkıyla evlenmek üzeresiniz ve oldukça heyecanlı hissediyorsunuz. Birisi aniden elinde bir kerpetenle yanınıza geliyor ve ağzınızı açmanızı istiyor. Kulağa kabus gibi gelse de Bali'de düğün törenlerinin bir parçası olarak diş çekme adeti vardır. Doğru duydunuz. Çiftin ağzındaki herhangi bir diş tamamen sağlıklı olsa da çekilir ve tüm bunlar ruhsal gelişim adına yapılır. Bali kültüründe dişler, şehvet, açgözlülük, öfke ve kıskançlık gibi olumsuz niteliklerin sembolü olarak görülür. Gelin ve damadın dişlerini çektirerek kendilerini bu kötü özelliklerden kurtardıklarına ve birlikte daha güzel bir geleceğe adım attıklarına inanılır. Merak etmeyin, olay aslında göründüğü kadar korkunç değil. Diş çekimi eğitimli profesyoneller tarafından yapılır ve sürecin mümkün olduğunca acısız ve güvenli olması sağlanır. İşlemden sonra çift düğünlerinin tadını çıkarırlar. Düğün töreninde tanrılara meyve, çiçek, pirinç gibi şeyler sunulur. Geleneksel Bali kıyafetlerini giyen gelin ve damat konuklarla birlikte kutlamalara başlar. Biraz ürkütücü bir başlangıç olsa da sonrasında eğlence başlar. İsveç. Sırada hayret verici başka bir düğün geleneği var. Bu, İsveç'in yanı sıra Himalaya ülkelerinde de yaygın şekilde sürdürülen bir gelenektir. İsveç'te işler düğün sırasında domuz şeklinde bir pastanın servis edilmesiyle başlar. Pasta genellikle badem ezmesinden yapılır ve domuza benzeyecek şekilde süslenir. Kulağa garip gelebilir ama aslında İsveç'te oldukça yaygındır ve yeni evlilere iyi şans getirdiğine inanılır. Şimdi işlerin biraz daha çılgınlaştığı Himalayalara geçiyoruz. Himalayaların bazı bölgelerinde damadın geline olan sevgisini ve bağlılığını kanıtlaması beklenir. Aşkını kanıtlamasının tek yolu hayati tehlike arz eden bir dizi görevi tamamlamaktan geçer. Bu görevler sarp bir dağa tırmanmaktan tutun, hırçın bir nehri geçmeye kadar değişebilir. Görevleri tamamlayan damat cesaretini ve gücünü göstermenin yanı sıra eşi için her şeyi yapmaya hazır olduğunu da kanıtlamış olur. Neyse ki Himalayalardaki tüm gelenekler böyle dudak uçuklatan türden değil. Bölgedeki bir başka popüler gelenek öpücük geleneğidir. Bu sadece damat ve gelin arasındaki bir öpücük değildir. Herhangi bir konuk tören sırasında gelini ya da damadı öpme şansına sahiptir. Geleneklere göre tören esnasında damat herhangi bir sebeple birkaç dakikalığına ortadan kaybolursa bu sırada evli olmayan tüm gençlerin gelini öpmesine izin verilir. Aynı şey gelin ortadan kaybolunca tekrarlanır. Uygulama çok zorlayıcı olmasa da bir salon dolusu insan tarafından öpülmek ya da eşinin öpüldüğünü görmek pek hoş olmayabilir.
Kırgızistan. Kız kaçırma olayını mutlaka duymuşsunuzdur. Kulağa Orta Çağ hikayelerinden fırlamış gibi gelse de bu gelenek dünya genelinde binlerce yıldır uygulanıyor. Tabii söz konusu kaçırma olayından gelinin de ailesinin de haberi var. Bu tuhaf adeti sürdüren ülkelerden birisi de Kırgızistan. Kırgız kültüründe damadın ailesi düğün töreni gerçekleşmeden önce gelini ailesinin evinden kaçırmak zorundadır. Bir tür saklambaç oyununa benzeyen adete göre damat, gelini sobelemek yerine onu yakalayıp uzaklara götürmek zorundadır. İyi de bir insan düğün gününde neden kaçırılmak istesin ki? Kırgızistan'da gelinin düğün gününde döktüğü gözyaşlarının evliliğe mutluluk getireceğine inanılır. Geçmiş yıllarda ise bazı ebeveynler kızlarının ancak bir erkek tarafından kaçırılırsa evleneceğine inanırdı. 1991 yılında hükümet, kadın haklarının ihlali olarak gördüğü bu uygulamayı yasa dışı ilan etti. Bazı bölgelerde hala sürdürülse de artık gerçek bir kaçırmadan ziyade sembolik bir adet haline geldi. Olur da bir gün Kırgızistan'a gider ve etrafta koşuşturup gelini yakalamaya çalışan bir grup görürseniz şaşırmayın. Afrika. Afrika'nın pek çok yerinde sürdürülen refakatçilik geleneği listedeki en ilginç düğün adetlerinden biri olabilir. Düğünün sonuna yaklaşıldığında çiftin yanına bir erkekle kadın gelir ve onları odalarına kadar takip eder. Genellikle köyün yaşlısı ve gelinin ya da damadın annesi olan bu iki refakatçi ilk geceyi yeni evlilerle birlikte geçirir. Bu noktaya kadar birçok ilginç gelenek gördük. Bunun da altında iyi kötü bir sebep vardır diye düşünüyor olabilirsiniz. Aslına bakacak olursak bu geleneğin somut bir sebebi yok. Afrika'daki çeşitli köy ve kasabalarda nesillerdir sürdürülen geleneğin bir kökeninin olmaması son derece ilginç. İskoçya. Bilindiği üzere İskoçya zengin bir kültüre ve birçok ilginç geleneğe sahiptir. Bu gelenekler arasında birazdan duyacağınız eşsiz ritüel de yer almaktadır. Damadın dayanıklılığını ve bağlılığını test etmek için gelinin akrabaları bir araya gelir ve süt, çürümüş yiyecekler, çamur ve bulabildikleri her türlü şeyden oluşan bir karışım hazırlarlar. Daha sonra damadı bu iğrenç karışımla tepeden tırnağa kaplarlar. Geleneğin temel amacı damadın hayattaki zorlu mücadelelere katlanma gücünü test etmektir. Bu aynı zamanda müstakbel eşine olan bağlılığını kanıtlamanın bir yoludur ve eğer bunların üstesinden gelebiliyorsa gelecekte karşısına çıkacak her şeyin üstesinden gelebileceği düşünülür. Ancak bulamaç töreni burada bitmez. Damat yapışkan ve pis kokulu karışımla kaplandıktan sonra akrabaları ve arkadaşlarıyla birlikte köy sokaklarında yürümek zorundadır. Damadın asıl cazibe merkezi olduğu çılgın bir geçit töreni misali tezahüratlar eşliğinde yürüyüş yapılır. Damadın çilesi bitene kadar gelin olay yerinden uzak tutulur.
Damat kendini kanıtladıktan sonra da gelinin ona yaklaşmasına ve onu tüm kokuşmuşluğuyla görmesine izin verilir. Bu aynı zamanda gelinin aşkının da bir testi gibidir. Müstakbel eşini bu halde gördükten sonra hala evlenmeye istekliyse onu gerçekten seviyor demektir. Karşıdan izlemesi eğlenceli olabilir ancak bizzat deneyimleme konusunda emin değiliz. Kongo. Hepimiz düğünlerin neşe, kutlama ve aşktan ibaret olması gerektiğini biliyoruz. Bununla birlikte Kongo'daki düğünlerde çiftin ciddiyetini koruması son derece önemlidir. Çift, törenleri sırasında performans sergilemesi için bir komedyen tutar. İşin püf noktası, komedyen odadaki diğer herkesi gözlerinden yaşlar akıtacak kadar güldürse bile çiftin yüzünde mimik oynamamasıdır. Esas amaç, çiftin evlilik yeminlerini ne kadar ciddiye aldıklarını test etmektir. Gelin ya da damat bıyık altından bile gülecek olursa tören derhal durdurulur ve durumun ciddiyeti hatırlatılır. Evlilik kurumunun ciddiyeti daha benzersiz bir yoldan gösterilebilir miydi bilemiyoruz.